Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Kutuların gelmesine özel. Bakın arkadaşlar, kutuların gelmesine özel. Sizinle beraber bu videoyu yaptım, yapacağım arkadaşlar. Ve de şey, aslında ben bir daha Brawl Stars videosu çekemeyeceğim. Bu sizinle beraber son Brawl Stars videomuz olacak. Çünkü benim telefonumu çok kastırıyor arkadaşlar. Şimdi buradan bakalım jeton toplayacakmışız. O trapet ayna. Bence arkadaşlar ilk önce aynadan başlayalım. Geceler efendisi benim. Aga be. Bence ilk önce bir aynayla başlayıp Spike'la girelim. Çünkü Spike de eski bir karakter. Aga be, şu resmi. Lan herkes Mortis değil mi? Ay doğru.
Mortis, bringer of doom.
Elmas kapmaca da Mortis.
Dash destroy.
Anasını satayım, gördün mü lan? Oğlum hiç patlamamışım ha.
Witness my power.
Oğlum birçok kişi şey ha. Aa, hepimiz aynı şeye sahibiz.
I am a creature of the night.
Bunu ilk kez fark ediyorum ha.
Gloom and doom.
Öyle. Olsun, bizimkiler alsın yine. Bizim takım şu anda çok iyi. Onların bir tanesi zaten oynamıyor şu an.
Gloom and doom. Your soul is mine.
Ölmek istemek. Ha ne istemeye lan? Ölmek istememek. Aslında iki kişi dalmış. İyi yeniyoruz. Şimdi on bir elmas. Kanka ölmesen. Kaçak. Hadi lan. Lan. Gelme lan. Kim bir şarkı attı orada? S S S S. Bum bum yes. Evet, ilk baştan böyle güzel oldu. Ayna. Ayna ayna söyle bana, benden iyi oynayan var. Ay, benden iyi oynayan var mı şu maçta?
Tamam oynarız kardeşim ya. Gelmedi hani. Aa. Biz kolay kolay alırız da. Şimdi trompet oynayalım. Trompet. Aga be, Rico chat'e bak lan. Oğlum her şey çok eski. Ama birazcık daha alanı büyütmüşler. Şimdi herkes Colt mu? Ha, adam öldürecek ki ilerliyoruz. Ok. Ben iyiyim Colt'la. Mortis'e dönüştüm. Vay anasını. Şu an sadece iki tane Mortis var. Üç tane oldu. Hayır. Oğlum ya. Ama her şey şey değil ha. on birinci seviye falan değiliz. on üçüncü olduk lan. Az zaten üçüncü. Bir şey Dynamite'dan Spike'a geçti. Oba. Lan Dynamite'da çok kötüyüm ben bak. Vay anasını, Spike'a döndüm bekle. Ha evet. Primo. Bir şey ya şu an. Gelsene şuraya. Bak arkamdan Dyna geliyor zaten. Ah. Ölmedi. Ölmek de yok. Bismillah. Ya affedersin arkadaşlar, küfür ettim ben. Poco'yum. Aa, Poco'yum var. Eyvallah olsun. Sonra Frank olacak. As. Onda kolay hedefim. Hayır ya, hayır. Oh! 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 Of, kazandık. Yok sağ ol kanka ya. Ay yendik lan. Lan ne oluyor? Lan. Oyun attı. Bir dakika. Tamam. Of. Double kill, double kill, double kill. Çok iyi. Ve de orada sanırım o yeni böyle yeni güncelleme falan gelince böyle oyun çöküyor. Demiştim zaten, bakın arkadaşlar ben Brawl Stars yükleyince oyun çöküyor. Bakın yine çöktü. Yine dondu. Of. Şimdi açılmasını bekleyeceğiz.
Arkadaşlar orada ama nasıl aldık ya? Ve ikinci şeyimizi de aldık işte, neyse. Şurada bir ödül var dükkanda, onu bir alak, ondan sonra maça gireriz. Böyle teker teker bir ondan, aa teklif, ücretsiz teklif var lan. Ne var? Çık çık. Oğlum donma lan, donma ya. Çık. Çık çık. Hay donma lan. Çok kötü donuyor ya. Hadi ya şu teklif alak da girek maça. Bir dakika bak, taktik açacağım burun. Ve ya aga be ya oğlum ya, kutuyu çok özlemişim. Aha. Ya üç ne aga ya. Aa, en azından niye öyle çıktı? Oğlum ya çok güzel. Kutu açmak. Bunda neler var? Bilmiyorum. Hayır ben bunu almam. Zaten benim üç yüz ay üç bin güçlendiricim var bir daha. Bir dakika böyle. He hepsini şey yapınca kutu açacağız. Anladım. Bir kutu açır ücretsiz bir kostüm alırsın. Ok. <gasps> Etkinliği değiştirmiyordum ama olsun, bu etkinlik güzelmiş. Oğlum orada Poco'ya dönüşüp sonra Frank'e dönüşüp ulti atıp o iki alıp da orada bir kapağı çakma nasıl ya. Evet Colt'la başladım. Ben Colt'la direkt birinci oluyorum. Oha seviyorum.
First takedown.
Hayır. Has ya oğlum ya. Aa burada doğdum ama.
Time for trouble.
Lan tamam. Aa daha neye dönüştürdüm adamı ya. Of. Hayır ya.
Time for trouble. Four takedowns left.
Zaten neyse kill oldum. Aga be hala Colt'ta kalanlar var. Ha! Arkadaşlar ne oluyor ya? Colt'ta kalanları şeye dönüştürdüm. Mortis'e dönüştürdüm. Zaten bir tane adam var. Bildiğim Tuzi uçtu az önce.
Aa, hayır, daha dönüştüm. Multiyi boşa attım ya. En azından altı yüz oğlum.
One takedown left.
Of. Olsun ya. Kazanınca jeton alıyor değil mi? Ama hayır. Her bir turda etkinliği değiştirmem gerekiyordu. Şimdi aynı olacağız. Bir dakika, savaşçılarda bir gözüküyor. Ne olmuş ki? Şöyle bakayım. Hiçbir şey yok. on iki savaş kazanınca bir kutu. on iki savaş kazanınca bir kutu, bir kutu. Hadi bakalım. Herkes Mortis. <laughs> Keep me darkness. <laughs> Ebesin ne oluyor lan? Oo, eskiye döndük ya. O yüzden on birinci seviye değiliz ha. Of, çok iyi lan. Hayır. Of of. Bunlar ya dır dır ne oluyor?
Mortis is here.
Bir sekiz
Slice and dice. How dare you?
Ne oluyor ya? Hayır, nasıl adamlar ha?
I bring you the gift of darkness.
Ay anasını satayım. Dalma oğlum bana, dalma lan.
I bring you the gift of darkness.
Oğlum adamlar çok iyi oynuyor. Hayır, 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 hayır. Oğlum on birinci seviye olmayınca oynanmıyor ki. Of! Hadi. Ne oluyor lan? Dal dal dal.
Ya hayır ya. Hayır ya. Olsun ya. Üzülmek yok. Devam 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 devam. Let's go. Ya işte on birinci seviye değiller ya. Hepsini eşleyeyim derken güçsüz yapmışlar. İyi. Ya ben bunları öldürsem. O bile Mortis'e altın birim ha.
Bring you the gift of darkness.
Arkadaşlar böyle dün hastayım, birazcık daha iyi bugün. Her zaman nedense ilk dalan daha hızlı ölüyor. Bak işte görüyor musun? Her zaman sen ikinci dalacaksın oğlum. Mortis de kral öyle. Kural. Ne kral oğlum. Bak öyle oluyor. Her zaman sen ikinci dalacaksın ha. Ha ondan da kaçınmaz oğlum. Evet biz toksik basıyorlar adamlar, daha fazla bizi yiyorlar. Bayağı zor. Aldık. Ben buraya saklanıyorum. Görmedi lan adamlar. Adamlar tam yanından geçti. Pislikler. Pislikler. It isn't. Mortis demek it isn't. Evet bir tane daha aldık. Değil mi? Oğlum neden yükselmiyor? Oğlum her bir şeyde bir tane veriliyordu. Ya oğlum <laughs> ben boşa kasmışım. Oğlum her bir şeyde bir tane mi veriliyordu ya? Vallahi billahi haberim yok ha. Arkadaşlar şu benim kostüm çok güzel. Ama güzel ama bu.
First takedown.
Yippee!
Takedown!
Take down. Hehehehehe. Şimdi adamlar ilk killlerini benden aldı ya. İşte ben öyle beceriksizim. Nasıl beceriksiz demek ki
Four takedowns left.
Takedown left. Bir dakika, dört kill kaldı. Onların hepsi hiper şarjları olsun. Oğlum beyler.
One takedown left.
Hayır ya, kral bir tanesi varmış, bana ne? Almıyor lan. Bunlar da zaten. Aa! Aa! Dislike basarsınız lan. Görmüyor musun lan Spike abini? Ha, double takedown görüyor musun? Ha, seni nasıl alıyor bro? Oo, dislike'lara basamazsınız oğlum. Şu arka planı çok seviyorum. Ya ben kutu almak istiyorum ya. <laughs> Nerede o da çok iyi ya. Tamam. yetmiş dokuz elma. Ben nereden bulacağım yetmiş dokuz elma? Allah Allah. Bir dakika. Aa, aslında orada yetmiş dokuz elması iki kutu veriliyor değil mi? O gayet iyi eskiden. seksen elması bir tane kutu alıyorduk lan. Ekonomi daha iyi olmuş. Brawl Stars'ın ekonomi çok. Ama içinden de iki yazıyormuş. Bir altın, bir başka bir şey. Bir altın, bir başka bir şey yazıyormuş.
First takedown.
Anladım. Lan o tek mermisi beni aldı, ben onlara iki mermi attım. Onlara iki mermi attım. Oğlum Piper niye örnek dedim ki? Dislike attı. Adamları kim Hayır yok ya. Evet zaten. Karakterim. Bir vurucu ikimiz yarışmıyor. Ay üstüne de yanlış şey yapıyorsun. Aslında ben. Gel lan buraya. Adam. Şeyle. Oğlum onun silahı ne kadar yaptı. Oğlum bir de bizim Brock var ya. Beşi zaten.
Four takedowns left. Double takedown!
Willow muydu lan o? Lily miydi? Lily'ydi yani.
One takedown left.
Piper gibi yapacağınız karakterin. Oğlum ben niye temizledim öyle? Bir sonraki jeton burada. Çekmiyor. Pusacağız. Başka şansımız yok. Aa, Leon'u yükseltecek. Onuncu seviye Leon. Aa, bir tane Leon var. Çok iyi. Leon Sigma beyler. Her şey böyle bu turu da yapak. Sadece dört jeton kalıyor arkadaşlar. Ondan sonra bir daha görevleri de yaparız. Bitti gitti Allah. Oğlum ben zannediyorum ki her bir maç yaptığımızda bize geliyor zannediyorum. Ama pusuyormuş. Pusuyormuş lan. Oğlum ben ne yaptım ki? Zaten kendim arıyorum. Şöyle buraya koy.
Invisibility.
Oh my. Ya nasıl? Ya ya oğlum ya. Lan. Eğlenceli miydi?
Oğlum öyle bir yerde nasıl eğlenceli olsun? Oğlum zaten canım yirmi dört kalmış. Aa, aldık lan yine de. Aa doğru, üçüncü olduk. Ve arkadaşlar başka hiçbir yerden bir şey alınmıyor yani. Başka orada o jetonlardan alınmıyor. Çok sinirlendim buna. Hayır bir de şu yeşil gözüküyor ya. E, toplanmışsa niye alamıyorum? E, bunların mantığını. Ama her bir jeton için bir kutu verseler bir günde dört kutu. Oğlum zaten hem süreli ha. Süreli hem de. Bugün geldi yani on iki Temmuz'da geldi. otuz Temmuz'da da gidiyor. Ben o mantığını. Sadece bir dönemliğine geliyor. Sanırım o zaman kutusu da yani zaman neyse artık makinesi. Yani Brawl Talk'ta o kutuları geri getirmek için yaptıkları Brawl Talk'ta oradaki zaman şeyi demek ki bir ay sürüyor. Gelme lan. Supra hareket. Hayır. O senin kuyruğunu var ya ben senin. Oğlum öyle Mortis'in aksesuarıyla direkt beriye basmışlar ha. Böyle döndü kuyruğuyla beni sersemletti. O da ne kadar sersemletti, hasar mı verdi? Beni havaya mı uçurdu? Ne yaptıysa artık. Bir de Mortis'in aksesuarını biraz değiştirmişler, bir yere koymuşlar. Ve üç tane bero. Patlarken hasar mı veriyor bu? Hmm. Arkadaşlar ben görev mi yapıyorum, maç mı kaybediyorum? Anlamadım ama. Arkadaşlar bence biz iki üç tane yapak çıkak oğlum ya. Çok kötü. Tight bro. Son anda bas. Eğer bu hasar yemeseydi ben yiyecektim o hasarı. Hmm. İlk popu yedikten sonra yedim. Çek Nira. Çok iyi.
Lan hakikaten oğlum bin beş yüz
Invisibility.
Oğlum ikinci olmuş oğlum abi. Üçüncü oldum oğlum. Ve de hani en sonunda hani kazanan Brock var ya, Brock. Brock mu? Lan ne oluyor? Demiştir kesin. Ölmedi, bir şey yapmadı oğlum. Oğlum adama beleşten şey yaptık lan. Adam bir yüklü yanındaki iki tane kutuyu kırmaya çalışıyor ha. O ne diyorsun lan? Sen bana gel buraya. Aa, ultiyi yanlış yaptım. Evet arkadaşlar, görev yapalım dedik ama görev yapamadık. Yine de bu yeni gelen güncellemeyle kutuların nasıl açılacağını, böyle jeton toplayacağız. Her gün dörder jeton geliyor arkadaşlar. Her gün dörder jeton toplayarak mega kutu açacağız arkadaşlar. Böyle böyle on tane mega kutu açarsak bu Rico Rico'nun şunlar Rico kostümü alabiliyoruz arkadaşlar. Yani bu kadardı. İki tane yeni şeyimiz geldi. Klasik adlı iki tane etkinlik geldi. Dükkanda bir de ücretsiz mega kutu vermişler. Allah razı olsun. Onu da alıp görevlerinizi yapıp mega kutu açmayı unutmayın. Videomuzun sonuna kadar geldik. Yine de iyi geçti. Görev yapamasak da, görev yapamayıp maç kazanamasak da yine de yine de yaptık bir şey arkadaşlar ya. Bir tane kutu yine de kutu kutudur. Açtık yine de. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.